Bu girişim süreci malum pandemi döneminden bir fikir olarak başladı. Kendi sahip olduğumuz otelde kullanmak üzere Ar-Ge'sine başladık. Önce 3 boyutlu yazılımla, 3 boyutlu çizimlerle yazılımını kendimiz yaparak çizimleri oluşturduk. Daha sonra yazıcımızla bastık ve daha sonra Ar-Ge'sini yaparak daha kullanışlı ve daha portatif bir hale getirdik. Temassız ateş ölçerimiz stand üzerinde durup kimsenin teması olmadan hemen bilekten ateşi ölçüyor hareket sensörleriyle. Bunun üretilmesinin hikayesi başta maliyetle başladı. Piyasadaki var olan ateş ölçerler çok yüksek maliyetteydi. Biz daha uygun bir maliyette çıkarma hedefiyle başladık. Tabii ki öyle oldu. Kendimiz yazılımını yazdığımız için parçaları kendimiz temin ettik dışarıdan. Ve önce dediğim gibi kendi iş yerimizde kullanarak, deneyerek önce işte ekranının boyutu, ateşin dereceleri, nerede kırmızı yanacağı, nerede sarı yanacağı, bunlarla ilgili sürekli kullanarak cihazımızı geliştirdik. Şu an kullanılan temassız ateş ölçerler bir kişi elinde tutup hani tetiklemeyle ölçüyor ve otelde bir bellboy, bir resepsiyon, müşteri bazen kendi ölçüyor. Çalışan personellerimizin Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre sabah ve akşam, yani işe giriş ve çıkışta da ölçmesi gerektiği için bütün personel kendi ateşini ölçüp not alıp gidiyor. Ve herkesin elinde gezdiği için tabii pandemiye uygun bir hale gelmiyor bu. Herkes temas etmiş oluyor. Her seferinde dezenfekte etmiş oluyor cihazı. Ve cihaz hem kullanımı da uzun soluklu olmuyor. Yani sürekli tetiklene tetiklene ya tetiği bozuluyor ya cihaz bozuluyor. Buradan yola çıkarak kimse temas etmesin, hani kimse ellemesin. Herkes kendi geldiği zaman kendi bileğinden ateşi ölçüp kullanıyor. Sensörün hassasiyetini arttıralım burada.
Hı hı. Gelecek ışığa karşı
Daha gelecek ışığa karşı burada daha hassas görebilsin. Daha verimli olur o şekilde.
daha geliştirebileceğimiz yerleri daha sonra konuşabiliriz.
Evet. Hı hı. Bir de Arduino kartının içindeki yazılımı kontrol edelim.
Hı hı.
Burada sensör çözelim.
Tamamdır.